Kanalıma hoş geldiniz. Ben Bilge Aykut. Yoga, mandala ve yüzyogası eğitmenliği yapıyorum. Kanalımda da yoga, yüzyogası ile ilgili videolar paylaşıyorum. Ayrıca vegan olduğum için de vegan tarifleri kanalımda paylaşmaktayım. Bu haftanın yüzyogası konusu ağız çevresi, yanaklar ve çene, boyun hattına kadar bütün kasları çalıştıracak çok etkili bir poz. Poz şöyle ki abartarak A, O, I, U diyeceğiz. Bu sesleri dilerseniz sesli olarak söyleyebilirsiniz ki bu ses tellerini de çalıştıracaktır. Güne başlarken sesinizi de güne hazırlayacaktır ve faydası olacaktır. Dilerseniz de sessiz olarak da söyleyebilirsiniz şu şekilde. Önemli olan burada yüzümüzdeki kasları çalıştırmak olduğu için sesi çıkartmak, çıkartmamak konusunu size bırakıyorum. Şimdi önce ben tekrar bir göstereyim nasıl olduğunu, sonra hep birlikte deneyimleyelim. A, O, İ, U. Bu şekilde ard arda beş kez yapmak üzere şimdi benimle birlikte bir nefes al, ver ve başla. A, O, İ, U, A, O, İ, U, A, O, İ, U, A, O, İ, U. Bir nefes al ver, rahatla, gevşe. Yüzünde çalışan bölge kasları hisset ve fark et. Bu egzersizi on kez ard arda denedikten sonra gün içinde üç set yapabilirsin. Umarım denersin. Beni desteklemek istersen kanalıma abone ol. Benden çekmemi istediğin bir video varsa ya da herhangi belirtmek istediğin bir şey varsa yorumlara yazabilirsin. Yine açıklama Instagram adresimi ekleyeceğim. Oradan bana ulaşabilirsin. Hepinize şimdiden şifa olsun. Namaste.